Merhaba Su Grubu arkadaşlarım. Öngörü günlüklerinden Esther ben. Sizler için on beş Şubat ve on beş Mart arası geçerli olmak üzere duygusal hayatınızı gösteren kehanet kartlarıyla bir açılım yapacağım. Şimdi öncelikle bu otuz günlük sürecin gerçekten bereketli bir süreç olduğunu ve yaşanan tutulmaların sizi olumlu yönde etkileyeceğini tekrardan hatırlatmak isterim. Hemen yoruma geçeceğim. Öncelikle sevgili su grubu arkadaşlarım, bu otuz günlük süre içerisinde yoğun olarak e, güven duygusunu sorgulayacaksınız. Duygusal hayatta güven sizin için çok ön planda olacak. E, hatta şöyle ifade edebiliriz: sevmek mi, güvenmek mi? E, ve sizin için en azından bu otuz günlük süreçte güven e, bir adım öne, öne geçecek diyebiliriz. Şimdi beraberliği olan veya evli olan su grubu arkadaşlarım için partnerlerinizle, eşinizle ilgili olarak güven konularıyla alakalı bazı olaylar, bazı hareketlilikler yaşayabilirsiniz. Bir nevi güven testi söz konusu olabilir. Ama belirgin olarak şunu da söylemek isterim. Gördükleriniz, yaşadıklarınız bu otuz günlük süreçte olaylar zaman zaman kendiniz de çözemeyebilirsiniz. Bu noktada çevrenizdeki insanlardan düşüncelerine önem verdiğiniz, bir nevi ya bu kişinin düşüncesine güvenirim, onun verdiği akıl doğrudur diye düşündüğünüz kişilerden destek almanızı tavsiye ederim. Özellikle arkadaşlarınızla, dostlarınızla duygusal hayatta geçirdiğiniz olayı veya duygusal hayatınızda yaşadığınız soru işaretini paylaşmanız daha çabuk atlatmanızı, süreci daha kontrollü bir şekilde ilerletmenize vesile olacaktır. Beraberliği olmayan su grubu arkadaşlarım için ise aslında karşınıza gelen, bu otuz günlük süreçte karşınıza gelen adayları bir nevi güven testine sokabilirsiniz. Ee, sevmek yeterli değil. Ben güvenmek istiyorum. Yalan olmayacak. <laughs> Misal bu e, örneği de verebilirim ama belirgin olarak şunu söyleyeyim. Özellikle beraberliği olmayan arkadaşlarım için arkadaşlarının aracılığıyla yeni insanlarla e, tanışabilecekler bu otuz günlük süre içerisinde. Peki karşınızdaki e, kişilerden nasıl bir enerji alacaksınız on beş Şubat ve on beş Mart arası? Öncelikle beraberliği olan Ve evli olan arkadaşlarım için bu otuz günlük süreç partnerlerinden, eşlerinden tutku aldıkları, yani size karşı gösterilen ilginin, alakanın artması şeklinde olacak. Aynı zamanda bir nevi sevgililer gününün de herhalde tesiriyle onun size karşı olan yaklaşımının, ilgisinin, alakasının artacağını da ifade edebiliriz. Tabii ki siz bir taraftan güven sorunsalıyla uğraşırken bir taraftan karşınızdaki insandan, partnerinizden, eşinizden böyle bir hareketlilik görmeniz aslında bu otuz günlük süreci daha rahat atlatmanıza sebebiyet verir. Ne kadar sorun olsa da, sıkıntı olsa da karşınızdaki insandan iyi enerji almanız, ya durumumuz o kadar da kötü değil, bu problemler geçici dedirttirecek size. Beraberliği olmayan arkadaşlarım için özellikle karşı cinsin onlara yaklaşımının da bu otuz günlük süreçte artacağı gözüküyor. Fakat e, su grubu arkadaşlarımın bazılarının karşılarına çıkacak kişiler e, kısa süreli ilişkiler isteklisi olacaklar. Bu konuda su grubu arkadaşlarımı uyarmak isterim. Yani siz uzun süreli beraberlik ararken karşınıza gelecek karşı cins sizinle aynı fikirde olmayabilir. Evet, genel olarak sizin için enerjiye bakacak olursak özellikle e, bu on beş Şubat ve on beş Mart döneminde hediye alma, hediye verme, şaşırtıcı hareketlilikler, partnerinizden size yansıyacak olan, sizi hem sevindirecek hem de hiç beklemediğiniz güzel gelişmeler var. Evet, küçük de olsa problemler var ama bu otuz günlük süreç özellikle ilişkisi olan, beraberliği olan arkadaşlarım için aslında başarılı bir dönem. İnşallah önümüzdeki ay çok daha güzel gelişmelerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.